Aramızda dağlar, denizler mi var? Aşılması çok zor engeller mi var? Seni benden fazla sevenin mi var? Söyle bana dönmen neden imkansız? Seni benden fazla sevenin mi var? Söyle bana dönmen neden imkansız? Hmm, hmm. Sanki şimdi bensiz çok mu mutlusun? Ben böyle ağlarken huzurlu musun? Sanki şimdi bensiz çok mu mutlusun? Yani ben böyle ağlarken huzurlu musun? Hmm. Bu büyük sevdamdan korkmuyor musun? Söyle bana dönmen neden imkansız? Bu büyük sevgimden korkuyor musun? Söyle bana dönmen neden imkansız? Gözlerini benden böyle kaçırma. Konuş bir şey söyle. Ne olur susma. Yoksa başkası mı var aramızda? Söyle bana dönmen neden imkansız? Yoksa başkası mı var aramızda? Söyle bana dönmen neden imkansız? Hmm, hmm. Sanki şimdi bensiz çok mu mutlusun? Ben böyle ağlarken huzurlu musun? Hmm. Sanki şimdi bensiz çok mu mutlusun? Ben böyle ağlarken huzurlu mu? Allah Allah! Hmm. Bu büyük aşkımdan korkmuyor musun? Söyle bana dönmen neden imkansız? Bu büyük sevgimden korkuyor musun? Söyle bana dönmen neden imkansız?
Bu can bu bedenden ayrılmadıkça yaşanan acılar unutulur mu? Hasret yüreğimde hep var oldukça çektiğim çileler unutulur mu? Hasret yüreğimde hep var oldukça çektiğim acılar unutulur mu? Çırpındım durdum hep mutluluğum için, çektiğim çileler bilmem ki niçin. Çırpındım durdum hep mutluluğum için, çektiğim acılar bilmem ki niçin. O gece son gecem oldu ufkumda, acı bir hatıra kaldı ruhumda. O gece son gece sabah olsa da çekilen acılar unutulur. O gece son gece sensiz olsa da çekilen çileler unutulur mu? Hadi hadi meleğim gel de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi bir bakar nice canlar yakar, her gün oltaya Serdar'ı takar. Haline bakıp aldanmayın, bu güzel maskeyi her gün takar. Bir bakar nice canlar yakar, her gün oltaya birini takar. Haline bakıp İnanmayın, bu güzel maskeyi her gün takar. Hadi hadi meleğim gel de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Yuhuu!
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Vay sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kollarda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Na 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 na. Na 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 na. Uy, na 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 na. Na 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 na. Bir kurşun atacağım belimdeki kuşa, anan verecek seni. Oy oy Eminem, benim gibi uşağa, benim gibi uşağa. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kollarda <laughs> bilezikler. Vay senin ben olayım. Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, <laughs> nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kollarda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Vay sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?